Sevgili seyirciler, günün en özel öğünü sabah kahvaltısıdır. Uzmanlar, özellikle de diyetisyenler sabah kahvaltısına önemli bir şekilde vurgu yaparlar. Sabah kahvaltılarında sofralarımızdan eksik etmediğimiz bir ürün var. O da peynir. Peynir deyince aklımıza birçoğumuzun ezine geliyor. Peki ezine peynirini bu kadar lezzetli kılan şey nedir?
Türkiye'de neredeyse her ilin, her kasabanın kendine özgü peyniri var. Süt alınan inekler, koyunlar, keçiler, mandalar farklı. Hayvanların otladığı dağlar, yediği otlar farklı. Peynir yapımının usulleri farklı. Bir de buna her yörenin kendine özgü kültürünü ekleyince Türkiye dört bir köşesinde üretilen onlarca çeşidiyle adeta bir peynir cenneti. Türkiye'de adı peyniriyle özdeşleşmiş bir ilçe var ki onun yeri apayrı. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en kaliteli, en lezzetli beyaz peynirleri arasında yer alan Çanakkale'nin peynir deposu Ezine'den söz ediyoruz. Peki Ezine peyniri nasıl imal edilir? Lezzetinin sırrı nereden geliyor? Hakiki Ezine peyniri nasıl anlaşılır? Gelin şimdi Ezine'ye gidelim. Tüm bu soruların cevaplarını birlikte görelim. Ezine'de peynircilik en önemli geçim kaynaklarından. İlçede irili ufaklı 20'nin üzerinde işletme bulunuyor. Şimdi onlardan birindeyiz. Yanımızda işletmenin sahibi. Aynı zamanda Ezine Peynirciler Derneği Başkanı Sayın Ali Kahraman. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ezine'de peynirciliğin hikayesi nedir? Nasıl başladı?
Ezine'de peynircilik bundan 70-75 yıl önceki bir aile, Köseoğlu ailesi diye bilinen aile ilk peynirciliği yapmış. Tabi o zaman böyle yollar yok, vasıtalar yok. Sütler köylerde peynir mayalanıp peynir halinde mandıralara gidermişti. Eski ismi bu mandıraların Kaşarhane'mişti o zamanki ismi. İlk başlayan bu aile. İstanbul pazarını açıyorlar ilk baştan. Orada peynirimiz bir yer ediniyor. Ondan sonra bizler işte artık bizlerin de önü açılmış oluyor. Biz de bu işe başlamış oluyoruz. 20-25 tane arkadaşımız şu anda Ezine peyniri üretiyor. Gerçek Ezine peyniri.
Ezine peynirinin lezzetinin sırrı nereden geliyor?
Kaz Dağları'nın ot bitki örtüsüne saklı, bir de hava. Bizde esen meltem rüzgarları. Peyniri mayaladığımız zaman rüzgarın bile katkısı var bu peynire. Bu esen meltem rüzgarları peynir salamuranın içinde durduğu dinlenirken Havadan bile lezzet alıyor bizim peynirimiz. Esas bitki örtüsü yani Kaz Dağları'ndaki ve koyun keçi sütü özelliği. Yani koyun ve keçi sütünden küçük baş süt, hayvanın sütünden yapılmış olması ezine peynirinin özelliği.
Ama piyasada inek, ezine, inek peyniri de var.
Ya tabii şimdi artık inekçilik bizim bu bölgemizde de yoğunlaşmaya başladı. Biz inek sütü sanayi sütü 12 ay. Yılın 12 ayı bulunan bir süt. Ama koyun keçi sütü sezonluk bulunan bir süt. 5 ay. Yani ezine peyniri, gerçek ezine peyniri. 5 aylık, senenin 5 ayında olan bir peynir. Ama ineğe de dönüyoruz. Neden inek sanayi sütü olduğundan tesislerimiz 12 ay çalışsın diye inek peyniri de yapıyoruz. Ama onu inek peyniri diye satıyoruz. Ezine peyniri koyun ve keçi sütünden.
Şimdi marketlerde, piyasada çeşit çeşit ezine peynirleri görüyoruz. Hem de bol miktarda. Bu kadar fazla mı üretiyorsunuz ezine peynirini?
En büyük sıkıntımıza değindiniz. Bizim en büyük derdimiz üretici olarak, yani köylü olarak, müstahsil olarak köylünün de büyük bir derdidir. Bizim ezine peynirinin Türkiye'de aşırı derecede bir sahtesi var. Sahte ezine peyniri satılıyor.
Hakiki ezine peynirini nasıl anlarız?
EPT, Ezine Peynirciler Derneği gibi tenekelerin üstünde logomuz var. EPD yazar. Hani tüketicimiz bunu gördüğü zaman gönül rahatlığına alabilir peyniri. Ayrıca tenekelerin üstünde de imal yeri yazar. Hani bilinçli, sizin de vasıtasınızla biz tüketiciye, Türkiye'de yani peynir, ezine peyniri seven insanlara bir şeyde bulunalım, yani böyle uyaralım. Çünkü onları uyarmak da bizim borcumuz. Gerçek ezine peyniri yemelerini isteriz. Bu lezzeti tatmalarını isteriz. Tenekelerin üstündeki ezine amblemini görsünler. Yani üretildiği yer ezine yazar zaten ezine peynirinde.
Fiyatı da belirleyici mi? Şimdi çok farklı fiyatlar var. Nedir gerçek ezine peynirinin fiyatı?
Şimdi ezine peyniri koyun keçi, yani meşhur esas ezine peyniri dediğimiz peynir 18 milyon bandından 25 milyon bandına kadar satılıyor. Aylara göre, yani kalitesine göre değişir. Ama inek peynirleri biz de yapıyoruz mesela. Daha fiyatlar uygun yani inek peynirin. Ezine de yapılıyor mesela inek peyniri. Ama esas bizim ürünümüz koyun keçi peyniridir. Esas ürünümüz ezine peynirinin yani bu
Peki onu ezine koyun peyniri, ezine keçi peyniri diye mi satılıyor?
bizim şimdi onu paçal olarak yapıyoruz biz. Yani mevsimine göre %45-50 koyun, %30-35 keçi, %10 da inek sütü girer. 3 sütün karışımından olan peynir gerçek ezine peyniri.
Şimdi üretimini gösterelim, aşamalarını gösterelim.
Tabii. Tabii.
O güzel, lezzetli dediğiniz ezine peyniri nasıl ortaya çıkıyor? Birlikte görelim isterseniz, anlatalım izleyicilere, tek tek gösterelim.
Tabii. Tabii bizim de ustalarımız yapıyor. 13 seneden beri aynı ustamız var. Lezzet ustası da onlar. Biz sütü buluyoruz. Her şeyi uğraşıyor. Ustalarımız işi yapıyor. Onlar bize tarif etsin.
Şu anda köylerden toplanan sütlerimiz mandıramıza geldi. Süt toplama tankına topluyoruz. Buradan da içeri alıyoruz sütlerimizi. Bu üç tane kaynama kazanı bunlar. Bunların içinde kaynanıyor.
Ne kadar sürüyor kaynama işlemi burada?
Yarım saat sürüyor. 30 dakika.
30 dakika boyunca bu şekilde kaynayacak burada. Kaynadıktan sonra
Mayalamaya geçiyor soğutmadan.
Sütümüz gelmeye başlıyor. Bu krom tankların içinden su geçiyor. Süt dış kısmından. Sütümüzü radyatör sistemi.
radyatör sistemi gibi soğuk su dolaşıyor ve kaynamış sütü soğutuyor.
Aynen, aynen. Soğutmadan gelen sütler bunların içine alıyoruz. Burada mayalıyoruz sütlerimizi.
Maya aşaması çok önemli çünkü sütün peynir haline alması için doğru ölçüde mayalanması gerekiyor. Şimdi 20 yıllık Ezine peyniri ustası Mehmet Özveren yanımızda. Ustam, nasıl ölçüyorsunuz bunu?
Şimdi maya %10 maya kullanıyoruz. Mesela bir ton 400 kilo süte 140 gram maya kullanıyoruz. Şimdi mayayı suyla karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi sütü açacağız.
2 saat mayalandıktan sonra artık kırma işlemi.
Bekledi. Kırma işlemi televemiz hazır şu anda. Kırma işlemine ustalarımız başlıyor. Peynir altı suyu dediğimiz suyunu salacak peynir. Peynirin özü kalacak burada. Peynir altı suyunu salacağız. Şöyle elimle göstereyim. Parça parça kırıldı şu anda.
Şimdi peynirimizi baskıdan aldık. Peynirimizi yani kesme seviyesine geldi. Yani peynirimiz artık kesiliyor. Kestikten sonra biz bunu salamuraya vereceğiz.
Tanklarda 1,5 ton süt vardı değil mi?
3 ton vardı.
Ne kadar peynir çıkıyor bu 1,5 ton sütten?
Yani bir teneke 20 kilo geliyor. 10 teneke 200 kilo.
Peynir kesmesi bitirdik. Peynir kestik. Şimdi salamurayı veriyoruz. Salamurayı verdikten sonra bezi çıkaracağız. Öyle sabaha kadar salamurada peynir kalacak.
Ya bu salamura suyunu aldıktan sonra ne kadar bekliyor?
Yarın sabaha kadar bekliyor.
Bir gün boyunca bekliyor.
Bir gün bekliyor. Yani 10, 16, 15 saat falan bekliyor.
Niçin bekliyor?
Peynir tuzlu alsın diye. Yarın sabah ondan sonra biz bunu tenekeye alacağız. Tenekede bekleyecek.
Şu anda dolumhane yerindeyiz. İşte peynirler uzun uğraşlar sonunda, zahmetli uğraşlar sonunda süt peynir haline geldi ve burada tenekelere, kutulara konuluyor.
Tabii.
Hemen tüketime hazır oluyor mu?
Şimdi bunlar taze de tüketilebiliyor bu peynirler. Ama biz bunları 6 ay salamur süreci var bunların soğuk havada.
6 ay bekleyecek yani.
6 ay bekletiyoruz tabii. Peynir olgunlaşıyor, salamur.
İyi bir Ezine peynirinin olması için 6 ay bekleme süresi, yatma süresi var, öyle mi?
En az 6 ay. 6 aydan 2 seneye kadar. En az 6 ay.
2 sene bekler mi peynir?
2 sene dayanır bizim peynirimiz. Çünkü tamamen natüreldir. Tamamen organiktir. Bir dana şırdan mayası, bir deniz tuzu kullanıyoruz. Başka hiçbir katkı maddesi yoktur içinde. 6 ay durduktan sonra artık peynirimiz sofralarımıza kıvama geliyor. O kıvama geldiği zaman biz İstanbul'da, Bursa'da, büyük şehirlerde, Türkiye'nin her tarafında müşterimize sunuyoruz, satışa sunuyoruz mamullerimizi.
Peynirler tezgahlardaki yerini aldı. İşte Ezine, koyun, keçi ve inek peyniri. Şimdi artık tadına bakma zamanı. Gerçekten hepsi de nefis. Ancak koyun peyniri tek kelimeyle muhteşem. Ezine'de peynirli lezzetler bunlarla sınırlı değil. Şimdi de Ezine peynirinin en tatlı haline geçeceğiz. İşte Ezine peynirinin en tatlı hali Ezine peynir helvasının yapıldığı mekandayız. Nasıl yapılıyor? Gelin şimdi birlikte görelim. İşte Ezine peynir helvasının yapıldığı mutfaktayız. İşletme sahibi Fatih Gün yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş
Efendim, siz de hoş geldiniz Ezine'mize.
Teşekkür ederiz. Ya Türkiye'nin birçok yerinde peynir helvası yapılıyor. Sizinkinin farkı nedir?
Bizim en büyük avantajımız Ezine peyniri bir güzel bir değerin mevcut olması ve bu peynirin en tatlı halini müşterilerimize sunmamız.
Peki çok meşhur dediler Ezine'nin peynir helvası. Nasıl yapılıyor?
İşte şimdi kardeşim başladı yapmaya. Taze sağılmış sütleri toplarız. Ardından mayalarız. Telememiz oluşur. Teleme, evet, taze taze peynire teleme denir.
Teleme halindeyken.
Ardından yumurta sarısı ilave edeceğiz ve pişirmeye başlayacağız. Pişme tamamlanmasına yakın irmik ilave edeceğiz.
Ne kadar pişecek?
Yaklaşık 1-1,5 saat. Ardından işte irmik ilave edeceğiz. İrmik de pişecek yaklaşık 1-1,5 saat tahminen. Ondan sonra en son toz şeker ilave edeceğiz. Toz şekerle beraber ocaktan alacağız, ambalajlayacağız. Bunlar ilk çıkmış hali, fırınlanmamış hali. Fırına girip çıkmış hali. Bu da cevizle beraber fırınlanmış hali.
Artık bir tadına bakma vakti geldi herhalde, değil mi?
Buyurun efendim o zaman.
Dondurmayla da gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle bir parça dondurmadan, bir parça da peynir helvasından alıyorum. Harika. Nefis olmuş. Bir de fırınlanmış olanın tadına bakalım. Gerçekten nefis, ellerinize sağlık. Gündem yayınımızda Çanakkale'nin peynir diyarı Ezine ilçesindeydik. Dünya ünlü Ezine peynirini tanıttık. Aynı zamanda o peynirin en tatlı hali Ezine peynir helvasını gösterdik. Türkiye'nin birçok yerinde, marketlerde, restoranlarda belki buna benzer görüntülere rastlayabilirsiniz. Ancak aynı lezzeti bulabilir misiniz? Ben pek zannetmiyorum. Mutlaka bu lezzetleri gelip yerinde tadın. Bir başka gündem yayınında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.